Gelişen teknolojiyle birlikte aslında daha önceki videolarımızda istifanın e-postayla yapılıp yapılamayacağından bahsetmiştik. Bu videoda da tam tersi fesih bildiriminin e-postayla yapılıp yapılamayacağı soruluyor. Burada aslında önemli olan nokta şu. Gelişen teknolojiyle birlikte fesih bildiriminin farklı şekillerde, yani teknoloji kullanmak suretiyle de yapılabileceği aslında aşikar. Bu konuda tart- bu tartışma konusu dahi değil. Fakat e, burada yine ispat sorunu e, söz konusu olacak. Çünkü fesih bildirimi tek taraflı irade beyanı olduğu için burada önemli olan nokta, nokta aslında bu fesih bildiriminin doğru şekilde işçiye ulaşıp ulaşmadığı. Bu konuda da e, yani bu fesih bildirimi işveren işçiye eğer doğru şekilde ulaştırılabilirse, ulaşırsa ve bu ispatlanabilirse bunda hiçbir problem yok. Sadece e, işçi tarafından fesih bildiriminin kendine ulaşmadığı e, iddia edilebilir. Daha sonra mahkemede buna ilişkin sorun yaşanabilir. Bu anlamda fesih bildiriminin işçiye kesinlikle yani doğrudan alabileceği, ulaşabileceği ya da bunu inkar edemeyeceği şekilde ulaştırılması en doğru yöntem olacaktır. Bu konuyla ilgili söyleyeceklerimiz, anlatacaklarımız bu kadar. Herhangi bir e, herhangi soru ya da sorularınız olursa yorum yazmanızı rica ediyoruz. Seve seve cevaplandırırız.